Herkese merhaba dostlar. Bu videoda söyleyeceğim her şeyi lütfen çok dikkatli dinleyin ve sonuna kadar her cümleme dikkat edin diyeceğim. Çünkü belki tatsız bir deneyim yaşayan kesimden olabilirsiniz ama çok muhtemel henüz tatsız bir deneyim yaşamamış ve başınıza gelecek karşı karşıya kalacağınız bir durumla ilgili, dolandırıcılıkla ilgili bilgiler vereceğim. O yüzden lütfen gardınızı iyi alın, sizi bu tarz durumlara karşı silahlandıracağım. Bir ahlaksız tekliften bahsedeceğim. Yaklaşık 18 yıldır, Olrich sen kaç senedir forex piyasasının içindesin?
2011 artık hesaplayalım da 13 yıl olmuş.
13 yıl. Benimki de 18 sene. Şimdi 18 senelik deneyimle çok özel bilgiler aktaracağım. Belki de Türkiye'de hemen hemen hiç kimsenin söyleyemeyeceği şeyler söyleyeceğim. Forex piyasasındaki dolandırıcılık vakalarıyla ilgili olarak ve bir de bu şeyleri biliyorsunuzdur. Muhakkak karşınıza çıkmıştır. Bu şeker kırmalar, dedenin şimşek attığı, Zeus'un şimşek attığı slot oyunları, kumarlar var.
Hı hı.
Bunu da şimdi çok ön plana çıkardılar. İnsanları oraya çekebilmek için YouTube'da bunun için özel kanallar var. Instagram'da vesairede reklamları dönüyor. Böyle çok kazanılıyor gibi vaatlerle o kumar sitelerine çekilmeye çalışılıyor. Onunla ilgili bana yapılan ahlaksız bir teklif var. O teklifi anlatacağım ve orada neden bulaşmamanız gerektiği ve gördüklerinizin aslında ne olduğunu net bir şekilde ifade edeceğim. Ahlaksız teklif benim için çok net şekilde durumu ortaya çıkardı. Forex'le başlayalım. Şimdi arkadaşlar, Forex piyasası ilgili misiniz değil misiniz bilmiyorum ama ilgili değilseniz bile dikkatinizde olsun. Çünkü muhtemelen size de geliyordur böyle çağrılar. Sana günde kaç tane telefon geliyor Forex firmalarından?
2-3 tane geliyor.
Hepsi değişik değişik isimlerle değil mi?
İlginç olan da bazen ön ismimle, göbek adımla, bazen normal ismimle hitap ediyorlar. Nasıl çözüyorlar onu bilmiyorum.
Yani onu da anlatacağım. Nasıl isimleri, nasıl telefon numaralarının yakalandığını. Şimdi sizi de arıyorlar mı bilmiyorum. Çok muhtemel arıyorlardır. Aramıyorlarsa da yakında ararlar. Telefonunuzu bir şekilde ele geçirmeleri yeterli oluyor. Polocuğum, rica edeceğim lütfen. Tamam, öp git. Tamam, tamam. Hadi git. Hadi bebeğim lütfen, lütfen. Teşekkür ederim. Hayır. <laughs> Böyle zor şartlar altında çalışıyoruz arkadaşlar. Pek çoğunda montajda kesiyoruz bu tarz durumları. Mesela şu anda Olrich bir köpek ve bir kedi tarafından taciz ediliyor.
Taciz.
<laughs> Arkadaşlar, Forex piyasası aslında çok ciddi.
Gerçekten piyasaların şahı, hani borsadan, Viop'tan, aklınıza gelebilecek diğer finansal piyasalardan, opsiyonlardan, future'lardan çok daha büyük, çok daha derin, çok daha ciddi ve gerçek bir piyasadır. Fakat bu bir şekilde insanoğlunun şeytanlığı sayesinde bireylerin önüne bir kumar mekanizması gibi sunuldu ve bundan faydalanan uyanıklar paraları tokatlamak için hiç gerçekte olmayan firmalar kurup bir arayüz satın alıp çok düşük maliyetlerle forex arayüzü satın alıp sen ben de açabiliyoruz böyle bir firma mesela. Böyle bir işe girip hemen insanları aramaya başlayabiliriz. Buyurun gelin diye. 600 dolar falan o arayüzü satın almak. Böyle bir şekilde yurt dışından özellikle Kıbrıs, Ukrayna, Karadağ ve benzeri, şimdi Dubai, Bobai falan da diyorlar. Bu tarz ülkelerden firmalar kurup sizi arıyorlar. Ve sizi forex piyasasına katmak, forex piyasasında 200 kaldıraçlı, 400 kaldıraçlı, 500 kaldıraçlı bir piyasadır burası. Fakat kaldıraçı kazançmış gibi önünüze sunuyorlar. 500 kaldıraçlı kazanç, 500x anlıyor insanlar. Ve siz piyasayı hemen hemen hiç bilmeden o dolandırıcı kurumların ağına düşerseniz para kazanma ihtimaliniz zaten yok. Kazansanız bile çok küçük bir ihtimalle onu da size ödemiyorlar. Çok net ifade edeyim arkadaşlar, rakamsal. Kıbrıs, Ukrayna firmalarının her 100 firmanın 99'u tokatçıdır. Karadağ gibi, şimdi Dubai gibi ülkelerde kurulan her 100 firmanın da 95'i tokatçıdır. Yani bu kadar büyük bir dolandırıcılık ve tokatçılık ağı var. Bunları neden anlatıyorum biliyor musunuz? Özellikle forex konusunda eğitim vermeye başladıktan sonra ve Forex'te popülaritem artmaya başladıktan sonra haftada 2-3 en az Mustafa Bey böyle böyle dolandırıldım. 15 bin dolarım gitti, 30 bin dolarım gitti, 20 bin dolarım gitti gibi bir imdat çağrısıyla karşı karşıya kalıyorum. Bunları çözebilmenin ihtimali yok. Nedenlerini birazdan anlatacağım. O yüzden bu tarz bir duruma düşmemek için en başından girmemeniz lazım. Bilmediğiniz yere gitmemeniz lazım. Bilmediğiniz piyasada güvenilir bir kurumda olsa olmamanız lazım. Yani eğer bilmiyorsanız ya girmeyeceksiniz ya eğitimini alıp gireceksiniz.
Güvenilir bir kurumda dahi bilmeden girerseniz orada da paranız gider. Dolandırılmazsınız ama para kaybedersiniz. Ama çok muhtemelen dolandırıcı bir kurumun ağına takılacaksınız. Kazansanız bile paranızı alacaklar. Bunu lütfen aklınızda bulundurun. Forex piyasası için genel olarak kumar mecradır diye bir söylem var. İnsanlar halk arasında forex mi? Aman kumar. Girmeyin, kumarla eşdeğer. Böyle bir gerçeklik yok ama lütfen çevrenize böyle söyleyin. Deyin ki forex mecrası bir kumardır, sakın girmeyin, çok tehlikelidir. Bilmeden gireceğiniz zaman kesinlikle kaybedeceksiniz. O yüzden lütfen uzak durun ve çevrenize böyle tanıtın. Ama forex piyasasının öyle ayaklar altına alınacak, aşağılanacak bir kumar mecra olmadığını da aklınızın bir köşesinde tutabilirsiniz. Eğer profesyonel bir yatırımcıysanız. Profesyonel yatırımcı olmak da öyle kolay değildir ha. Hani borsadan kağıt almaya ve satmaya benzemez. Biyop'ta kontrat alıp satmaya benzemez. Forex gerçekten keskin bir zeka ister. Gerçekten bir emek, bir süre ister. Oraya harcamanız gereken bir zaman olacaktır. Bir strateji, bir disiplin ve bir psikoloji ister. Ve en önemlisi de piyasayı bilmek, bilgi ister. Bunun için de eğitim almanız şarttır. Eğitim almadıysanız bu piyasadan uzak durunuz. Dolandırıcılıklar şöyle gerçekleşiyor arkadaşlar, aklınızda bulunsun. Ha, şeyden başlayalım mı? Beni nasıl buluyorlar? Ya da siz de merak ediyorsunuzdur. Bizi nasıl buluyorlar? Bu telefonlar bize niye geliyor? Bu telefonlar size herhangi bir şekilde bir forex reklamı gördüğünüzde işte şu formu doldurun, size ücretsiz e-kitap yollayacağız diye bir şey doldurduysanız, adınız, soyadınız, telefon numaranızı, e-mail adresinizi verip girdiyseniz çok büyük ihtimal, çok büyük ihtimalle değil, kesinlikle bir forex firmasının eline geçecek numaranız. Bir forex firmasının eline geçmesi de bütün forex firmalarının eline geçmesi demektir. Bu birincisi. Niye? Çünkü sizin telefon numaralarınız, isim, soyisim ve telefon numaralarınız aynı zamanda bir database ve bir maddi değeri var. Böyle 1000 kişiyi bir araya getirip paket olarak gidip başka bir kuruma bu bilgileri satabiliyorsunuz. Ha, şunu sanmayın. Bunların hepsi yurt dışından. Kesinlikle değil. Yurt içi aracı kurumlarda da, SPK'lı aracı kurumlarda da bunu yaparsanız, bir onun müşterisi olursanız kesinlikle dışarı gidecek telefon numaranız. Onu da bilin. Biliyor musun? Biliyor muydun bunu? Biliyorsun. Ha, tamam, teşekkür ederim.
Maalesef.
Yani burada ha yine örnekleyeyim. Bir online kasinoya, bir bahis sitesine üye oldunuz diyelim herhangi bir zamanda. Sizin telefon numaranız diğer online kasinolara ve forex firmalarına satılır.
Bu ikincisi. Genellikle forex firmaları online kasino oynayanları, kasinolarda forex işlemi yapanları çok sever. Bunlar bilmeden geliyor, aç gözlüler bu taraftakiler. Bu taraftakiler de zaten kumarbaz. Yani para kaybetmeye aşina, hatta seven insanlar. Bakın bu iki mecrada burada bilmeden oynayanlarla burada kumar oynayanlar aslında aynı kişiler. O yüzden birbiri için çok değerli bir database'dir bu. Telefon numaranız hem Forex'ten kumara hem kumardan Forex'e gider. Ayrıca yine bak hiç aklınıza gelmeyecek basit bir telekomünikasyon firmasından da dışarı gidebilir. Alışveriş yaptığınız bir tekstil firmasından da bir AVM'nin içerisinde girdiniz, alışveriş yaptınız. Adınızı, soyadınızı, telefonunuzu soruyorlar ya, onlar database'e kaydediliyor. Onlar da gidebilir, oradan da gidebilir numaranız. Yani işin özü, benim numarama nereden ulaştınız diye sorgulamayın bile. Çünkü sizi arayan adam nereden ulaştığını aslında bilmiyor. Biz bir şekilde dışarıdan satın aldık diyecektir size. Siz o işin kaynağının nereden çıktığını bulamazsınız, gidemezsiniz. O yüzden size gelen çağrılar bundan geliyor efendim. Buraya kadar aydınlattık herhalde. Seni de aydınlatmış olabildik mi oğlum?
Teşekkürler.
Sizi aradılar. Ne yapmanız lazım? Ne yapmanız lazım oğlum? Sen ne yapıyorsun?
Teşekkürler, ilgilenmiyorum deyip kapatıyorum. Biraz daha kibarım ben tabii.
Ben zamanım varsa dalga geçip kapatıyorum. Zamanım yoksa hadi abicim, hadi ablacığım işiniz olmasın diyeyim. Bir de bunu hani birkaç taneyi reddettim, birkaç taneyi engelledim değil. Bu sürekli şakır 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 sürekli gelecektir yani bu çağrılar, bu telefonlar. Onu engelleme şansınız yok. Bulaşmayacaksınız. Ben o piyasanın içinde değilim diyeceksiniz. Uzak duracaksınız. Kesinlikle şu vaatlere kanmayın. 400x, 500x kaldıraçla 400x, 500x kazanç vaat ediyoruz. Size %100 bonus veriyoruz. %50 çekilebilir bonus veriyoruz. Size yatırım desteği veriyoruz. Size tırnak içinde eğitim veriyoruz. Bakın forex firmalarının size eğitim veriyoruz dediği tamamen büyük bir safsata, büyük bir yalandır. Eğitim dediği bir tane müşteri temsilciniz olur. Müşteri temsilcisi size nasıl pozisyon açıp nasıl pozisyon kapatacağınızı söyler. Bunu öğretir. MetaTrader üzerinde ya da kullandıkları bir uygulama varsa onun üzerinde. Anlatır, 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 tamam bitti der. Size Forex'in işleyişi hakkında hiçbir bilgi vermez. Tek istedikleri şey vardır. Siz mümkün olduğunca fazla sayıda pozisyon açın ve mümkün olduğunca para kaybedin.
Amaçları budur. Size sadece bunu öğretirler. Eğitim diye bir şey söz konusu değildir. Herhangi bir forex firmasının müşterisine sunduğu. Bu aklınızda bulunsun. Sonra ne olur? Siz girdiniz, bir şekilde sizi kandırdılar. Para yatırdınız. İlk başta bir para kazanmanıza müsaade ederler. Dolandırıcı firmalar için söylüyorum bunları. İlk başta size bir 500 dolarınızı 1000 dolar yapmaya müsaade ederler. Hatta mümkünse varsa oynayabiliyorlarsa oynarlar ve kazandırırlar. Siz de bunu kazandım hevesiyle daha yüklü girmeye başlarsınız piyasaya. Sizden daha fazla teminat yatırmanızı isterler. Artık biraz daha güvendiniz çünkü. Para da kazanmaya başladınız hesapta. Daha parayı cebine koymadın ama para kazandım sanıyorsun.
Araya girmek istiyorum. Bir de WhatsApp, Telegram gruplarından bazıları teşekkürler ben bu kadar para çektim. Yok şöyle oldu böyle oldu deyip aslında kendi tiyatrolarını oynayıp kanıyorsun da.
Ha güzel, benim aklımda yoktu, teşekkür ederim. Bir de tiyatro oynarlar. WhatsApp, Telegram, Twitter tiyatrosu. WhatsApp grupları, Telegram grupları, bir iki tane gazcı bot hesapla girerler. Sayenizde bu kadar kazandım, teşekkürler bu kadar çektim. Siz de onları okur gerçek zannedersiniz. Halbuki onlar da onlar. Sonra onlar alırlar, onları Twitter'da paylaşırlar. Bakın bugün bu kadar kazandırdık, bu arkadaş bu kadar çekmiş, bu kadar mutlu falan filan. Bunların tamamı tiyatrodur arkadaşlar. Lütfen buna da aldanmayın. Bu benim aklımda yoktu. Olduğu için teşekkür ederim bunu bize kattığın için. Sonrasında hasbelkader meblağınız büyürse, kazandığınız para büyürse mikrofona basıyorsun. Kibarcık. Mikrofona basıyorsun. Teşekkür ederim. İyi güzel yere getirdin öksürüğü. Hasbelkader kazanırsanız çekmeye çalıştığınızda size bizim bulunduğumuz ülkenin şartları gereği işte bu parayı çekebilmeniz için 1000 dolar, 2000 dolar artık neyse meblağınıza göre daha para yollamanız lazım. Bu vergiyi ödedikten sonra çekebilirsiniz der. Bak bunu duyduğunuz anda içeride paranız varken sizden ekstra para çekmek için para isteyen bir şey duyduğunuz anda gözü kötü olmuş. Buradan uzaklaşın. 1 dolar dahi yollamayın. Büyük bir tuzağın içindesiniz. Sizi çarpacaklar, sizi bitirecekler demektir. En çok başımıza gelen hikaye bu.
Yani soğuk su içip şeyi kapatsınlar.
Kesinlikle onu deyin ki ben burada soğuk suyu içmem lazım. Beni dolandırdılar. Bunların hepsi bu arada yurt dışı aracı kurumlar için söz konusu. Yurt içi de çok güvenlidir diye düşünmeyin. Para gönderip alma da çok güvenlidir. Evet, paranız içeride kalmaz. Ama işleyişte de çok güvenli olduklarını düşünmeyin açıkçası. Ben size öyle şeyde bulunayım, tavsiyede bulunayım.
Bir şey daha söyleyeyim. Şimdi Türkiye'de insanları neden bu dolandırıcıların batağına itiliyor? Bunlar neden çok sayıda yaşanıyor biliyor musun Oğulcan?
Dolar kazanma sevdası.
Bizim ya tamam, insanların kendi azmi öyle de bir de bunları yurt dışındaki dolandırıcı aracı kurumların kucağına düşüren regülasyonlarımız var bizim. Çok büyük hatayla iş bilmezlerin yaptığı Türkiye'deki Forex'i Forex olmaktan çıkarıp, cazip olmaktan çıkarıp saçma sapan hale dönüştürmüş bazı düzenlemelerimiz var. Bu düzenlemelerin başında ne geliyor? Kaldıraçı 1'e 10'a indirdiler. Türkiye'de de forex 200 kaldıraçla başladı. Sonra 100 kaldıraca indirdiler. Sonra 50 kaldıraca indirdiler. Sonra da 10 kaldıraca indirdiler. Arada da bir 25 kaldıraç var. Şimdi forex 10 kaldıraçlı bir piyasa değildir. 10 kaldıraç Viop'ta da var. Yani gidersin Viop'tan kontrat alır satarsın. Niye ben Forex'i tercih edeyim? Gerçekten profesyonel Forex'çi böyle bir durumda 10 kaldıraçtan imtina etti. Başka? Minimum 50.000 TL yatırma şartı koydular. 50.000 TL'nin altında giriş yapamazsın. Şimdisi için çok büyük rakam değil. İdeal rakam 50.000 TL ama ilk kanun çıktığı zaman çok büyük rakamdı. Şimdi o zaman insanlar 100 dolarla, 200 dolarla, 250 dolarla, 500 dolarla piyasaya giriş yapacak insanlar 50.000 TL teminatı görünce ki 10.000 dolar yapıyordu neredeyse. Türkiye'deki aracı kurumları kullanamamaya başladılar. Böyle olunca ne oluyor?
Yurt dışına yöneldi.
Yurt dışına kaçıyor adam. Bir de sonra stopaj vergisi çıkardılar. Şimdi yurt dışı aracı kurumda oynarsam 200 kaldıraç, 400 kaldıraç, hatta 500 kaldıraç, 1000 kaldıraç alabiliyorsun. Böyle bir kaldıraç avantajını oradan yakalayabiliyorsun. Sonra teminatını istediğin kadar yatırabiliyorsun. 50.000 TL gibi zorunluluk yok. Bir de stopaj gibi bir vergi ödemiyorsun. Bunların hepsini üst üste koyunca sonuç olarak insanlar aynı kasinolarda, bahislerde olduğu gibi yurt dışına kaçmaya başladılar. Yurt dışı aracı kurumların kucağına düştüler. Bak bu da bu kuralları koyanların iş bilmezliğinden oldu. Bu arada bir şey daha söyleyeyim. Bunlar yurt dışı aracı kurumları özendirme hikayesi değil. Yurt dışı aracı kurumlar üzerinden forex oynamak bir kabahatler kanununa tabi bir suçtur. Bunu da belirtelim. Yurt dışı aracı kurumlardan oynadığınız zaman kabahatler kanununa tabi bir suç işlemiş oluyorsunuz. Bir para cezası var onun da. Oynatan başka bir daha büyük bir ceza içinde, oynayan bir para cezasıyla aynı kumarhanede yakalanmak gibi. Kumarhane baskınları oluyor ya televizyonda. Kumarhanelere, işletenlere çok büyük ceza. Kumarhanede yakalananlara da kabahatler kanunundan para cezası kesiliyor. Ona tabi bir durum var.
Geçtiğimiz günlerde bir forex operasyonu yapıldı. Mersin'de yanlış hatırlamıyorsam birkaç il daha var. Bakan duyurdu hatta. Saçma sapan isimlerle kurulmuş 6 tane forex firması, yöneticileri vesaireleri herhalde gözaltına alınmış, yakalandı ve bunu duyurdular, afişe ettiler. Bunlara para göndermeyin, bunlara itibar etmeyin diye. Ben de şimdi size tam olarak bunu söylüyorum. Bilmediğiniz, etmediğiniz, bu yurt dışında ne ödüğü belirsiz, size şu vaatlerle bu vaatlerle gelin diyenlere lütfen ve lütfen gitmeyin, kanmayın, paranızı kaybedeceksiniz. Sizden sürekli para isterler. Size aradıkları zaman çok tatlı konuşurlar. Genellikle bir hanım arkadaş arar. Ya da çok ağzı laf yapan bir erkek arar. Siz parayı gönderene kadar kral hissettirirler. Size çok tatlı muamele ederler. Parayı gönderdikten sonra tak o muamele değişir. Para çekmeye çalışırsanız ya da işte başınıza gelen kötü bir durumda dolandırıldığınızda ulaşmaya çalışırsanız ya ulaşamazsınız ya da küstahlaşırlar ya da kabalaşırlar ya da daha kötüsü sizi de engeller, deport eder, atar giderler. Bak bunları açık açık net bir şekilde söylüyorum. Gelelim mi ahlaksız teklife? Bu arada Forex ile ilgili lütfen bu videonun altına başınızdan geçen kötü deneyimlerinizi yazın. Dolandırıcılık hikayelerinizi, dolandırılmışlık hikayelerinizi ya da sorularınızı lütfen yazın. Elimden geldiğince kurallar, kanunlar çerçevesinde yanıtlamaya çalışacağım. Eğitim arzu ederseniz de videonun altında açıklama kısmında eğitim için bana ulaşabileceğiniz telefon numarası da var. WhatsApp'tan yazıp bana ulaşabilirsiniz. Burası çok önemli. Eğitim paketinin içerisinde bu anlattıklarımın detayları çok daha net şekilde ifade edilmiş. Çok daha noktasal. İşte dolandırıcı kurumu nasıl anlarsınız? Nerelere itibar etmemek lazım vesaire gibi bilgiler var. Aklınızda bulunsun. Almak isterseniz aşağıdan bana ulaşın. Gelelim ahlaksız teklife. Instagram üzerinden geçenlerde bir yazışmaya DM'den yürüdüler bana. Bir Rus hanım ismiyle ama Türkçe yazışıyor. Instagram kanalı üzerinden, herhalde YouTube'u bilmiyorlar, Instagram'da görmüşler Ekonomist Çoban'ı. Instagram kanalı üzerinden takipçilerinize bir iş ortaklığı öneriyor. Takipçilerinize bir reklamımızı yapın. %50 %50 gelir paylaşımı. Ben biliyorum tabii, yani bilmiyorum ama uyanığım, hani biliyorum oradan bir şey çıkacak. Dedim biraz daha detay verir misin? Kimse çünkü %50 %50 gelir paylaşımı yapmaz. Eğer hırsızlık yapmıyorsa. Dedim biraz daha detay paylaşır mısınız? Tabii dedi. Birkaç tane kasino ismi attı. Birkaç tane de örnek influencer. Bana bir tane hesap açılıyor.
Bir dakika, oraya gelmeden şöyle yapalım. YouTube'da böyle kanallar var. Muhtemelen denk gelmişsinizdir. Slot oynuyorlar. Altta hesapları var. 1 milyon küsür, 2 milyon küsürlük bakiyelerle slot oyunları oynuyorlar. Şeker kırıyorlar, dedeye gidiyorlar. Bunu dede falan deyince daha iyi anlıyorlardır muhtemelen. O Zeus'a, Meus'a. Bunlar oynuyorlar. Küçük küçük kaybedip büyük büyük kazanıyorlar. Kasaları bir anda işte 1 milyonun üstüne atıyorlar, 2 milyonun üstüne atıyorlar. Sen de oturup izleyip böyle heyecanlanıyorsun. Bir de bağırıyor, seviniyor, küfür ediyor. Birkaç küçük kaybettiğinde böyle gerçekmiş edasıyla, o para gerçekten onunmuş edasıyla bağırıyor, çağırıyor, küfür ediyor. Sonra vurduğu zaman da seviniyor, zıplıyor vesaire. Bir de diyor ki aşağıya bir link bıraktım. Bu linkten gelin katılın arkadaşlar. Şu kadar bonus var. Siz de girin kazanın, kasanızı böyle yapın, katılın. Muazzam tezgah. Muazzam tezgah. Bana önerilen de bu. Dedi ki bir tane hesap açacaksınız burada. Bu hesabı online olarak paylaşacaksınız. Yapacağınız bu şeylerle, kazanacaklarınızla aşağıya bırakacağınız referans linkiniz üzerinden gelen kullanıcıların yatırdıklarının %50'sini alacaksınız. Yani resmen ahlaksız teklif, resmen dolandırıcılık. Ne oldu kuzum? Onu ben bir veterinere götüreyim. Anlatabiliyor muyum? Nasıl?
Güzel tezgah.
Kabul edeyim mi?
<laughs>
Ya işin komiği bunun bana gelmiş olması ya. Hani ben insanları korumaya çalışırken bütün tuzaklara, yani bırak dolandırıcılık falan filan, finansal piyasalarındaki volatilite tuzaklarına karşı uyarmaya, büyük kayıplara karşı uyarmaya çalışan adama %50 ortaklık, dolandırıcılık ortaklığı teklifi. Bak arkadaşlar, bunu niye anlattım? Ben de izliyorum o slotları. Hiç gördün mü beni izlerken?
Hı hı.
Ben de izliyorum. Hoşuma gidiyor. Çünkü ben slot seviyorum. Fakat aklımda diyerek izliyorum. Oradan mesela o adamın parasını kazanacağını, onun kesin o max bet'i bir şekilde vurduracağını, o gece onunla şenleneceğini, ondan short yapıp shortları YouTube'a, shortları Instagram'a atacağına çok eminim. Aklımda diye izliyorum. Heveslenmiyorum. Ulan ben de gireyim de ben de böyle para kazanayım. Böyle bir şey yok. Böyle bir ihtimal yok. En dürüst kumarbaz bile, en dürüst kumarhane bile paranızın en az %80'ini alıyor o slot makinalarında. Toplanan paranın %80'ini, bak 100 trilyon para toplanmışsa o gün oraya para girmişse o 100 trilyonun 80 trilyonunu kumarhane alıyor. 20 trilyonunu da birkaç şanslıya dağıtıyor. Bak sistem böyle çalışır.
Bu en dürüst kumarhanedir. En dürüstü. Bu online kasinolarda oynadığınız kumarhanelerden bahsetmeyeyim bile. Böyle bir heves yok. Lütfen ekonomist çoban takipçileri. Yani ben herkesi kurtaramam ama bir derdim var. Bu kanalı takip edenlere saçma sapan şekilde dolandırıcılıklar, saçma sapan şekilde para kaybetmeler başlarına gelsin istemiyorum. Derdim bu. O yüzden dedim bu videoyu lütfen sonuna kadar takip edin. Bir sürü bilgiyle doldurdum muhtemelen sizi. Artık size gelecek çağrılara karşı daha hazırlıklısınız. Artık onların %95 ihtimalle dolandırıcı olduğunu, o kasinolar, o slot oyunları nasıl bir tuzak olduğunu kazanmanız. Bak, Forex'te %5 bir ihtimaliniz var. Dolandırıcıya denk gelmezsiniz. %5. O %5'in içindeyseniz şans eseri biraz kazanma ihtimaliniz de o %5'in %5'i kadardır. Kasino tarafında buna da sahip değilsiniz. Daha ne anlatayım? Daha ne söyleyeyim?
Kasa her zaman kazanır.
Yani bunun ve bunun çok büyük farkı yok. Yine tekrar ediyorum. Forex piyasası bir kumar mecra değildir. Burası fırsatçılar tarafından ve maalesef bizim yöneticilerin doğru regülasyonları kullanamaması, kuramaması nedeniyle fırsatçılara gün doğan, bu tarafta da bahis ve kasino aynısı Türkiye'de var. Bak, Türkiye'de kumarı yasakladılar. Karşı değilim. Yasakladılar derken kumarhanelerden bahsediyorum. Türkiye'den çıkarttılar. Bunlar Kıbrıs'a gitti. Karşı değilim. Çok da hoşlanmıyorum ama bir tercih sebebidir. Yani saygı duymak lazım. Yani ne karşıyım ne değilim noktasındayım. Yaptılar, tamam eyvallah. Kıbrıs'a giden gidiyor. Profesyonel kumarbaz. Fakat yurt içinde kalmış, Kıbrıs'ı bilmeyen, oraya gidemeyen, öyle bir zamanı olmayan ama para harcayacak parası olan ya da böyle hevesli, açgözlü insanlar maalesef yurt dışı online kasinoların ve bahis sitelerinin kucağında kaldı. Sonrasında devlet bir adım daha attı. Şans oyunlarını ekledi, iddiayı ekledi. Fakat orada da yine çok saçma regülasyonlar vardı. Yurt dışındaki oranlardan çok daha düşük oranlar, 4 maç aynı anda kupona koyma zorunluluğu gibi saçma sapan nedenlerle yine insanları yurt dışı online kasinolara kaçırmaya. Ondan sonra biraz daha geliştirmeye çalıştılar. 3 maça indirdiler. Tek maç oynatmaya başladılar. Oranları biraz daha bir tık daha güncellemeye çalıştılar. Sonra da gittiler Demirören'e sattılar komple. Demirören de orayı babasının çiftliği haline getirdi. Oradan da para kazanabilmen neredeyse imkansız. Şimdi bunu bilenler, akıllı adam iddaa oynamaz.
Bunu bilenler de gidip yurt dışında online kasinoların kucağına düştü. Aynısı burada nasılsa burada da böyle. Ve maalesef bu hem bireysel dolandırılmak, para kaybetmek, bir büyük adımı daha var. Totalde Türkiye'nin çok büyük bir parayı dışarıya kaçırması, kaybetmesi. O yüzden burada yöneticilerin de üzerine düşen çok büyük bir görev var. Doğru regülasyonlarla, doğru uygulamalarla en azından paranın yurt içinde kalmasını sağlamaları lazım. Ama şimdiki uygulamalarla değil. Arkadaşlar bunlarla ilgili aşağıya hadi döşenin bakalım. Ne varsa yazın, yanıtlamaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Umarım anlatabilmişimdir. Eksik kalan kısımları da lütfen siz tamamlayın, başkaları da okusun. Gerekirse yukarı başa tutturun. Yeter ki Ekonomist Çoban takipçileri bu işlerden zarar görmesin. Tek dileğim bu. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yarın akşam 19.30'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.